Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Metin Bey, sizler de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sohbetimize başlamadan önce biraz sizi tanıyalım.
Tabii ismim Metin Karadeniz. Ee, Bursa bölgesindeyiz.
Hı hı.
Neriman Hocam'la Cesur Fight Team'le kardeş kulübüz. Onu söyleyeyim en başta. Ee, SABAKİDO Fight Club kulüp başkanıyım. SABAKİDO Gençlik ve Spor Kulübü Başkanı.
Hı hı.
Bugün burada hem Neriman Hocam'ın antrenmanına e, iştirak edelim dedik. Hem sporumuzu tanıtalım. Bizim biraz da yaş kategorimiz on sekizden küçük. E, o yüzden pandemi nedeniyle aradayız, moladayız.
Evet.
E, ama yine dört tane öğrencimi getirdim buraya. Sizlerin arasına. Ee, İnşallah Ağustos'tan itibaren biz de antrenmanlarımıza başlayacağız kendi kulübümüzde.
Evet, inşallah.
Bugün Neriman Hocam'ın misafiriyiz burada.
Eğitim vermeye de devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Biraz bu eğitimlerinizden de bahsedebilir misiniz?
Tabii bahsedeyim. Biz haftanın dört günü yine kendi kulübümüzde antrenmanlar yapıyoruz. Önümüzde Balkan Şampiyonası var Kasım ayında Wushu'nun. Çocuklarımız oraya inşallah Türkiye Şampiyonası'nda dereceye girenler orada yarışacaklar. Onu bekliyoruz işte. Ağustos'tan itibaren de inşallah çalışmalarımıza hızla devam edeceğiz.
Evet, öğrencilerinizden derece alanlar var mı peki bu zamana kadar?
Var, hatta onlardan dört tanesini getirdim bugün buraya.
Hı hı.
Neriman Hocam'ın antrenmanına iştirak edecekler.
Ee, peki bu e, spordan biraz bahsedebilir misiniz?
İzleyip görelim antrenmanı diyeyim ben size.
Diyorsunuz. <laughs>
<laughs>
E, Metin Bey, öncelikle bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum. Son olarak bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Biraz sporun değerini bilen devlet adamları, sporun kıymetini bilen insanlar gelsinler. Bu insanların yanında dursunlar. Spor salonlarına, spor kulüplerine sahip çıksınlar. Hocalarına sahip çıksınlar. Çocuklarına sahip çıksınlar. Gelsinler, destek olsunlar.
Sevgili izleyicilerimiz, Lifestyle tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.